Şimdi geçtiğimiz yıl yurt dışı ödemeleri için kredi kartına taksit dönemi sona ermişti. Şimdi bu durumdan hiç şüphesiz en çok etkilenen sektör elbette turizm. Bazı acenteler müşteri kaybının önüne geçebilmek için yeni ödeme yöntemleri denemeye başladılar bile, bakın.
Yurt dışı ödemeleri için taksit kalktı. Acenteler senet gibi eski ödeme yöntemlere geri döndü.
Yurt dışına tabii kredi kartına taksitle satış yapıyorduk ve esasında bu çok ciddi bir kolaylıktı. Taksit kredi kartına yasaklandıktan sonra belirli ödeme kolaylıkları sunmaya başladık müşterimize.
Eğer üzerine faiz olmazsa güzel olur. Tercih ederim.
Turizm sektöründe uzun yıllar önce görülen senetli satış sistemi yurt dışı ödemelerde taksit kalkınca geri döndü. Kimi seyahat acenteleri sözleşmeli satış seçeneği sunmaya başladı.
Sözleşme yaparak seyahat etmek isteyen birisi ücretin bir kısmını önden ödüyor, kalan ödeme ise aylara eşit olarak dağıtılıyor. Bazı acentalar seyahat tarihine kadar taksit imkanı verirken ödeme kolaylığı sağlanmış oluyor.
Artık senedin yerine esasında bir sözleşme almış oluyor. Yani biz sözleşmemize eskiden bir ödeme veya bilemediniz iki ödeme de alıyorduk. Şimdi diyoruz ki bunu 4 eşit taksitte ödeyebilir diyoruz ve bu şekilde kontrat imzalanmış oluyor.
Misafirler tur aldıkları zamanlar %35'ini ödüyorlar isterlerse. Geri kalanını da tur tarihine bir ay kalaya kadar kapatıyorlar. Bu şekilde bir ödeme seçeneği sunabiliyoruz.
Tatile gidilecek yer belirlendi, fiyatta anlaşıldı, sıra sözleşmenin imzalanmasına geldi. Ancak uzmanlar seyahat edecek müşterileri dikkat etmesi gereken hususlarda uyarıyor.
Öncelikle TÜRSAB'a bağlı bir acentadan satılım yapmalarını öneriyoruz. Sözleşmelerini iyi okusunlar, sözleşme şartlarına bağlı kalsınlar. Oradaki detaylar çok önemli her iki taraf için de.
Senet de olsa, kontrat da olsa veyahut da peşin de ödeseniz bildiğiniz, referansı olan bir yer olması çok önemli.